Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fatih Kalem nasıl indirilir ve gösteriyorum. Buraya Fatih Kalem tam indir yazıyoruz ve buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra aşağıya iniyoruz. Sonra şuradaki ya dur. Şuradaki indir diyen şey var ya, ona basıyoruz. Sonra bunları boş verin. Sonra şuralar ya şuraya gelecek ya da şuraya. Ben de şuraya gelmiş. Şimdi buraya basıyoruz ya. Sonra Fatih Kalem indiriliyor burada. Ona basıyoruz. Sonra orada kurun yazıyor. Oraya kuracaksınız. Sonra diyecek ki sonra oraya basacaksınız. Bitti. O kadar. Ve Fatih Kalemimiz indiriliyor. Buradaki Fatih Kalem. Bu kadar. Ve herkese görüşmek üzere.